Arkadaşlar merhaba. Bugün size varyatör şanzımanı anlatacağız. Varyatör şanzıman PCX, MMX, XMAX ve buna benzer motorların tamamında, otomatik maxi scooter gruplarının tamamında çıkan şanzımandır. Bu şanzımanların en büyük özelliklerinden biri bunlar kuru çalışır. Bunlarda iki tane dikkat etmemiz gereken husus var. Bunlarda sistem şu şekilde ilerliyor. Motorumuzda arka tarafta bir debriyaj balatası var. Bunun üzerinde bir tas var. Ön tarafta baga dediğimiz ufak misketler var. Bunun dışında da pervanemiz var. Şimdi biz motorları kullanırken aşırı derecede mesela bir yere gideceksek o gün gideceğimiz yerin telaşıyla gazı sonuna kadar çevirip yola çıkıyoruz. Gazı sonuna kadar çevirip yola çıktığımız zaman otomatikman bütün yük aynı anda arka taraftaki şu tasa biniyor. Bu tasa biniyor. Buradaki debriyajımızın içindeki balatalar hareketli parçalar aslında. Öndeki merkez kaç kuvvetiyle hareket eden parçalar olduğundan sebep bunlar açılıp tası yakalıyor ve arka tekerimize bir hareket veriyor. Bununla beraber biz gazı ne kadar çevirirsek o kadar şekilde hızlı bir şekilde devrini alarak ivmelenmeye devam ediyor. Biz motorumuzu başlangıçta varyatör şanzımanlarda birden tapa gaz açarak kalkar isek otomatikman böyle durumlarla karşılaşıyoruz. Tasımız morarıyor. Tasımız morardıkça da içindeki debriyaj balatası tutunamıyor. Tutunamadığından sebep de ister istemez günden güne, günden güne, günden güne çekiş problemleri ve titremeler oluşuyor. Bu titremelerin birinci sebebi bu. İkincisi ise az önce size anlattığım gibi ön varyatörümüzdeki bagalardan kaynaklanıyor. Ön varyatörümüzdeki bagalar, şöyle göstereyim size. Debriyaj balatamız bu. Debriyaj balatamızın içinde X-Max'lerde 5 bıçak çıkar. Diğer Forza ve türevi motorların bazılarında ise 3 bıçak olarak çıkar. 5 bıçak en çok bizim tercih ettiğimiz arka debriyaj balatası sistemidir. Bunun içinde torsiyon yayımız vardır ve bununla beraber arka balatamız bu şekilde oluyor. Bunun dışında ön varyatörümüz var. Ön varyatörde size az önce bahsettiğimiz sistem var. Bunun içinde şöyle toplamda X-Max'lerde 6 tane baga çıkıyor. Bu misketlerin olayı ne? Arabalarda, binek araçlarda lastiklere yaptığımız bir balans ayarı var. Balans ayarı neyse krankın dönmesiyle beraber merkez kaç kuvvetiyle bu bagalarımız şöyle hareket ediyor. Bunlar hareket ettikçe de bizim mevcut kayışımız uzayıp kısalarak aslında arka tekere güç veriyor ve sistemimiz bu şekilde ilerliyor. Kayışımıza mesela çoğu tamircimizde maalesef gördüğümüz şey de bu kayışları tamamen böyle ters çevirerek bunun sağlam olup olmadığını kontrol ediyorlar. Aslında bu çok büyük bir yanlış. Neden? Şimdi bu kayışlar zaten kullanımla beraber ısınıp soğuyup ısınıp soğuduğundan sebep zaten isterseniz 100 kilometrede kullansanız ufak tefek çatlaklar olabiliyor. Bu ufak tefek çatlaklar bu motorların kayışlarının bittiği anlamına gelmiyor.
Bunlar da kalıtsal bir şekilde derin oyuklar olması durumunda evet bu kayışın değişmesi gerekiyor. Ama ufak tefek şu şekilde gördüğünüz gibi ufak tefek çatlaklarda herhangi bir şekilde bir problem yok. Bu bizim işimizi sonuna kadar görebilir kayışlardır. Bunları da yanlış olarak bilinen şeyler, bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor.